Tekrardan ve yeniden sizlerle yeni bir haftada birlikte olmanın mutluluğunu ve de heyecanını yaşarken hepiniz öncelikle programımıza hoş geldiniz.
23 yıllık Mehmet.
23 yıllık Mehmet. Efendim 24.
Hocam, kız arkadaşıma göndermek istiyorum.
Evet, bayanlar aslında kurallara bayağı bir riayet ediyorlar. Ben onu biliyorum. Erenleri dövüyoruz arkadaşlar. Özel bir ekibimiz var. Bak 86 kişilik ekip. İbrahim abi bir önce suya düştü efendim. <laughs> Göle düştü. Biraz önce geri geri giderken. Sınav nasıl geçti arkadaşlar?
Sormayın. <laughs> Güzel.
Sormayın dediklerine göre sınav iyi geçmemiş demek ki. Peki. Kahramanlar yarışıyor, tüm hızıyla devam ediyor. Hava güneşli olsa da soğuk, onu belirtelim. Yani şu anda soğuk bir ve dondurucu bir hava var. Gerçi ülkemizin ve hatta bütün dünyanın şu anda olumsuz kış şartlarıyla mücadelesini görüyorsunuz, tanık oluyorsunuz. Kar yok ama hava oldukça soğuk. Keşke kar olsaydı, ne bileyim şöyle bir kar topu falan oynasaydık. Yani İbrahim abiye kar topu atsaydım. Kafasını kırsaydık değil mi? Yani böyle fantazilerimiz oluyor bizim bazı durumlarda. Yani istiyoruz bunu ama maalesef olmuyor. Ama şöyle ne bileyim hani böyle Türkiye'yi gezen bir program yapmak isterdim. Yani en azından orada gezip ne bileyim İbrahim abiye sırf kar topu atmak için yapabilseydim iyi olacaktı. İnşallah onu da gerçekleştireceğiz en kısa zamanda. Tabii öncesinde İbrahim abinin bir işi var. Orayı halletmesi gerekiyor. Onu hallettikten sonra inşallah öyle bir şey de yapacağız değil mi İbrahim Bey? Kafayı kırdıracaksın yani sen bana en sonunda. Taş falan yok mu? Bir şey yok mu? Evet, kıracağız inşallah, o da olacak. Her neyse, yanımızda kendisine güvenen genç, yakışıklı, karizmatik bir yarışmacı daha var. Bakalım yarışmacı 3'te 3 yapabilecek mi? 3'te 3 yapamazsam diyor, soğuk havaya inat diyor, montumu size vereceğim diyor. İhtiyacımız da vardı. Şöyle bakayım, o tamam yepyeniymiş. Tamam oldu bu iş. Peki en zor soru paketlerinden verelim, öne koyalım. Bilemesin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, tanıyalım sizi.
Murat Güler.
Evet, Murat Güller'i şöyle bir kısaca tanıyalım. Evli midir, bekar mıdır, askerliğini yapmış mıdır, öğrenci midir?
Öğrenciyim de, dershanede KPSS'ye hazırlanıyorum.
Evet, siz de KPSS'ye hazırlanıyorsunuz. Bölüm neydi hocam?
Tarih.
Tarih bölümü. Evet, tarih bölümü. Ne zaman mezun olduk? Kaç yıl oldu mezun olan?
Geçen yıl 2012'de.
Geçen yıl mezun olduk. Bu sene KPSS'ye hazırlanıyoruz.
İnşallah.
Formasyon vesaire.
Şu an alıyorum hocam.
Şu an alıyorsunuz. Çok güzel. Ben de hep formasyon almak <laughs> istedim ama bir türlü formasyon alamadım ya. Biri bana formasyon versin hayrına, ne bileyim. Tipten mi kaybediyorum? Doğrudur, benim talihsizliğim ya. Ben var ya çok talihsiz bir insanım yani. Tipten de kaybediyorum. Bilmiyorum artık, saç da dökülmüş, göbek almış başını gitmiş. Ne olacak benim halim? Yetkililerden çözüm istiyorum benim halimle ilgili ya. Gerçi şükredelim, sağlığımız saatimiz yerinde. Peki hangi üniversitede mezun olduk hocam?
Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi.
Kahramanmaraş'tan. Tarih zor bir bölüm, onu söyleyeyim.
Yani ezber çok fazla.
Tarih gerçi ezber çok fazla olacak. Ama tarihi bilmek de güzel bir şey.
Yani evet, gerçekten herkesin bilmesi gereken, okuması gereken bir bölüm.
İnsanın tarihini bilmesi. Evet, tavsiye ediyoruz efendim, tarihimizi bilelim mutlaka. Peki şimdi şu son demlerde hani böyle Diziler çıktı böyle tarihimizle ilgili.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsun bir tarihçi olarak hocam sen onları? Yani
Yani daha fazla değinilmesi gereken başka konular varken suistimal ediliyor gibi.
değil mi? Evet.
Yani daha fazla değinilmesi, önem verilmesi gereken konular varken daha
Onlar geri plana çekiliyor. Bir nevi farklı noktalara kayıyor.
evet
Ben de onun taraftarıyım ya. Daha güzel şeyler olsun. Ne bileyim yani böyle daha gerçekçi, böyle savaş meydanlarında olsun.
gerçekçi
Padişahımızı biz orada görmek istiyoruz yani. Bizim görmek istediğimiz böyle hani saraydaki entrika değil de padişah alsın kılıcı, gitsin savaşa, zafer kazansın, geri gelsin, böyle birazcık daha böyle göğsümüz kabarsın yani. Yoksa öyle entrikalar ve entrikalar. Gerçi bizim Türk dizilerinde entrika bitmez yahu. Yani böyle bir kadının başına gelmedik şeyler kalmıyor. Ondan sonra onun yedi sülalesi, yani bir kedisi olsa dahi kedisini artık ne bileyim şeyde başına gelmedik kalmıyor. Birazcık böyle farklı noktalara kayalım yani, konuyu değiştirelim. Yani bir ara Türk filmlerinde vardı bu. Ne vardı? Hep aynı konular. Zengin kız, fakir çocuk, işte ne bileyim şu, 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 bu. Biraz konuyu farklı bir noktaya kaydıralım. Gerçi biz Türk milleti olarak böyle şeyleri mi seviyoruz acaba? Ondan mı kaynaklanıyor?
olabilir.
Evet, neyse biz bunları düşünmüyoruz tabii. Sizin düşüneceğiniz bir sınavınız var. Bizim düşüneceğimiz farklı şeylerimiz var. En azından hayat bunlardan ibaret değil. Konuşulmaya dahi değmez diyorum. Olmazsa olmaz. Peki alan geldi mi size?
Yani gelmiş de içerik daha belli değil. Tam net bir şey ortada yok.
Evet.
Alan sınavı geldi yani.
Alan sınavı geldi resmen.
Evet.
Peki yani siz tarihle mutlaka aranız iyidir. Yaparsınız edersiniz ama tabii dönemin ortasına gelmesi bir nevi yanlış bir şeydi. Ben öyle düşünüyorum.
Evet.
Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz? Var mı alanla ilgili bir çalışma şu anda, çalışıyor musunuz yani?
Yani çalışmaya başladık. Hani ne kadar her şey belli olmasa da biz başladık.
Evet, bir yerlerden tutmak lazım. Tabii mantıklı olan da o efendim artık. Çünkü sınava 6 aylık bir zaman kaldı yanlış hatırlamıyorsam. Diyoruz ve hocama hemen en zor soru paketlerinden bir tanesini açıyoruz. İşin içinde mont var çünkü. Biz hediye vermiyoruz. Ne yapıyoruz? Bir şeyler almaya çalışıyoruz. Yani siz ödül olarak montu kurtaracaksınız artık hediye olarak. Peki bir tanesini seç hocam hemen. Birbirinden onu mu aldın?
Evet.
Şöyle bir bakalım.
İnşallah kolaydır.
Kolay ne kelime? İlk soru tarihle alakalı. Düşünsenize yani tarihçiye tarih sorusu geliyor. Nasıl bir şeydir bu? Yani ben diyorum ya talihsizim diye. Evet, ilk sorunuz şu. Osmanlılar'da, yani Osmanlı'da devlet işlerinin yönetiminde padişaha tam yetkiyle vekalet eden yöneticinin adı nedir? Yani kim vekalet?
Sadrazam olması gerekir yani.
Sadrazam dedi.
Var mı? Şık.
Evet, tarihi bilgim yanılmıyorsa sadrazam olması gerekiyor dedi hocam. Evet, bakalım bakan, başbakan, paşa, sadrazam.
Sadrazam.
Evet, sadrazam dediniz. Paşa, Damat İbrahim Paşa. Damat İbrahim Paşa da öldü bu arada. Öldürdüler yani Damat İbrahim Paşa'yı.
Evet, sadrazam yanıtı elbette ki doğru. Yani tartışmaya daha gerek yok. Çünkü yanımızda bir tarihçi var yani. Soruda tarih sorusu olduğuna göre hiç tartışmaya gerek yok. İkinci sorunuz, oğlunu bulmaya çalışan bir balığın hikayesinin anlatıldığı animasyon filminde kaybolan balığın adı nedir? Kayıp balık kim vardı orada? Nemo, Dolphy, Flipper, Jaws.
Hatırladığıma göre Nemo olması lazım ama
Evet, Nemo olması gerekir dedi hocam. Hatırladığıma göre.
yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, ekranlar başındaki izleyicilerimiz tahminlerini gönderdiler. Şu anda tartışmalar başladı. Nemo diyen var, Jaws diyen var, Flipper diyen var. Ama doğru yanıt hocamdan geldi zaten. Nemo diyenler kazandı, diğerleri efendim maalesef yanıldı diyoruz. Üçüncü ve son sorunuz, var mı böyle evlilikle ilgili bir plan proje?
Yani atandıktan sonra.
Her şey atandıktan sonra. Atanınca da şey soruyor yani, atanırken ya da atanmadan önce ya da evlenirken şunu soruyorlarmış kız istemeye gittiğinizde. Öğrenim borcu var mı? Yok. Yok değil mi öğrenim borcu?
Temiz.
Temiz. Evet, devletten hatta temiz kağıdı istiyorlar öğrenim borcu yoktur diye. Allah yardım etsin yani. Allah'tan benden istemediler yani. Benden isteseler de öğrenim borcu yani bilmiyorum, kesinlikle olumsuz olurdu. Evet. Gelin alayının kızın evinden ayrılıp oğlanın evine gidinceye kadar davul ve zurnanın çaldığı özel ezgiye ne denir? Yani gelini evinden aldınız, işte kızın evinden ayrılıp damat evine gidene kadar hangi hava çalar? Kaşık havası, matem havası, gelin havası, zeybek havası. Hangi hava çalar?
Gelin havasıdır.
Gelin havasıdır diyoruz. Evet, kaşık havası nasıl bir hava acaba ya?
Ankara yöresinde genelde olur.
Ankara yöresinde olur. Doğru. Matem havası.
O üzüntü zaten gelin <laughs> düğün bir mutluluk sonuçta.
Evet, ama aile üzülüyordur muhtemelen. Hatta belki de kız tarafı alın geldi ya, bu var ya, bu nereden buldu bizim oğlan bu kızı, Allah kahretmesin bakalım, iyi ya çok pasaklı falan.
Kız tarafı üzülüyordur hocam.
Başlar zaten belli bir safhadan sonra yani gelinle kaynana çatışması. Evet, Allah herkese hayırlı kaynanalar nasip eylesin. Bize <laughs> nasip ettiği gibi efendim. Evet, peki gelin havası dedik. 3'te 3 yaptık. Montu kurtardık. Mont kurtuldu yani. Mont kurtuldu.
Teşekkür.
Yoksa bu soğukta donardın artık, bilmiyorum KPSS gibi. Peki var mı ilave etmek istediğin bir şey hocam? Selam göndermek istediğin.
Tüm ya Hatay'daki aileme selamlar gönderiyorum. KPSS'ye hazırlanan arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Öğrenci arkadaşlara,
Evet. Başarılar diliyorsun. Tarihçiler hariç. Tarihçiler yapmasın zaten öyle yani, bilmiyorum. Alım falan da olmayacak. Tarihçi arkadaşlara sesleniyoruz buradan. Gerçi yok ya, herkes çalışıyordur ya. İnşallah alım olur yani. Bu sene inşallah yüksek bir alım olur da, iyi bir alım olur da. Yani böyle siz de atanırsınız.
tüm arkadaşlarım.
Diğer arkadaşlar da atanır. Herkesin yani amacı, umudu bu. İnşallah bu konuda gerekli çalışmalar yapılacak diyelim. Bizler de efendim birlikteliğimize tüm hızıyla devam edelim.